Değerli arkadaşlar, merhaba. Ben Muhammed Turan Şehitoğlu, Sistem Lisesi Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu dersimizde size bireyin iç dünyasını esas alan roman yazarlarından iki tanesi hakkında bilgiler vereceğim. Birinci roman yazarı burada işleyeceğimiz Peyami Safa, bin sekiz yüz seksen, bin sekiz yüz doksan dokuz doğumlu, bin dokuz yüz altmış bir yılında vefat etmiş bir sanatçı. Kendisi İsmail Safa'nın oğludur. İsmail Safa da bir şair, sanatçı. Ee, İsmail Safa Sivas'a sürgün gidiyor. Ee, sürgün gitmesinden sonra Sivas'tayken vefat ediyor. O sebeple Peyami Safa küçük yaşta hayata atılmış birisi diyebiliriz. Ee, kendisi muhakkak genlerden bir şeyler almıştır ama bununla beraber kendisini de yetiştirmiş bir sanatçıdır Peyami Safa, roman yazarıdır. Asrın Hikayeleri başlıklı yazılarıyla tanınıyor. Sanat hayatına bu şekilde girmiştir diyebiliriz. Eserlerinde psikolojik tahlillere geniş yer verdi. Modernizmin temsilcilerindendir. Akımını bilelim. Bilinç akışı ve iç konuşma tekniklerinden faydalandı. Ee, kimi kişileri yaşam biçimlerine göre konuşturdu. Mesela Matmazel Noralya'nın Koltuğu romanında oradaki Ferit'i farklı konuştururken pansiyon sahibini farklı, oradaki gariban e, kadın ve kızını anlatımı farklı. Daha sonra kardeşine daha farklı. Pansiyonda e, suçlu olan bir kişinin e, konuşmalarını çok daha o kişinin yapısına, hayat tarzına uygun şekilde e, okuyucuya sunmuştur. Romanlarında ahlaka ve medeniyete dair sıkıntıları ele alıyor Peyami Safa. Nesiller ve sosyal çevreler arasında gözlemlerini, eleştirilerini roman aracılığıyla okuyucuya sunuyor. Madde ruh gibi konulara temas ediyor. dokuzuncu Hariciye Koğuşu otobiyografik bir roman. dokuzuncu Hariciye Koğuşu'nda arkadaşlar e, orada ayağından rahatsız olan bir genç var. Dikkat ettiyseniz orada genç hiç babasından bahsetmez. Orada babası, çünkü Peyami Safa dediğimiz gibi küçük yaştayken babası vefat eder. E, orada Ayağından rahatsız olan genç Peyami Safa'dır. Aslında Peyami Safa gerçekte kolundan rahatsızdır. Birkaç değişiklikle okuyucuya aktarmış. Hayatın otobiyografik roman olması çok önemlidir. Çevre ve olaylara kahramanın gözüyle bakar. Orada baş şahıs ya da başka şahısları da yine okuyucuya olayları o şahısların gözünden aktarması önemli. Çevre ve olaylara kahraman gözüyle bakar dedik, etkileyici tasvirleri var. Gerçekten olayın içerisine okuyucuyu çekebilen bir tasvir anlayışı vardır Peyami Safa'nın. Akıcı ve canlı bir anlatımı vardır. Sürükleyicidir. Ee, bazı eserlerini Server Bedi takma adıyla yazmıştır. Tabii Peyami Safa yazdıklarında şöyle bir durum var. Geçimini yazdıklarıyla sağlıyor. O sebeple bazı yazdıklarını edebi nitelikte değerlendirirken bazılarında takma isim kullanaraktan onları tamamen para kazanma kaygısıyla kaleme almıştır. Peyami Safa'nın Kültür Haftası dergisini, Türk Düşünce dergisine çıkarttığını unutmayalım sevgili gençler. Sevgili gençler, Peyami Safa'nın eserlerine bir bakalım. Gençliğimiz, Şimşek, Sözde Kızlar. Mesela Sözde Kızlar, e, milli mücadele döneminden bahsedilen, e, o milli mücadele döneminde e, kızların yaşadığı, bazı kızların yaşadığı ahlaki aksaklıklar, bunalımlar, çalkantılar ele alınmış. Aslında kız ruhunu, bir kadın ruhunu da çok başarıyla bir kadınmışçasına yansıtabilmiştir. Yazar onu iyi gözlemlemiştir. Ee, bu romanı e, madde ruh arasında ahlak ve ahlakla bağlantılı olaraktan vatanı yorumlayış, Anadolu'yu yorumlayış noktasında önemlidir değerli gençler. Mahşer romanı yine milli mücadeleyle bağlantılıdır. Bu romanda da milli mücadele için gayret edenler, diğer tarafta e, vatan hislerinden, millet hislerinden uzak olanları karşılaştırır. Orada bazı mesajlar verir, bazı eleştiriler yapar Peyami Safa. Bir Akşamdı romanında küçük yaşta annesini kaybeden kızın e, büyümesi, bu büyümeler esnasında çalkantılar yaşaması, sevdaları, yani daha ziyade bireysel bir roman, ağır ilerleyebilen bir roman. Çünkü tasvirlere de çokça yer veriyor. E, bireyin iç dünyasına çokça dokunuyor. Genç Kız Kalbinin Cürmü, Canan, dokuzuncu Hariciye Koğuşu'nu kesinlikle bilmeliyiz arkadaşlar. dokuzuncu Hariciye Koğuşu romanında otobiyografik roman olduğunu söyledik. Peyami Safa.
O hasta genç üzerinden kendi hayatından bölümler aktarmış. Hasta gencin o hastalık esnasında yaşadığı ızdırap, hayalleri, sevdası ve bütün bunların karşısında maddi durumu, toplumları, toplumun kendi içerisinde e, maddi yönden ayrımları, farklılıkları, e, yine o hasta gencin milli konulardaki bakış açısıyla diğer Avrupa'ya özenti olanların bakış açısı anlatılmıştır. Fatih Harbiye romanı da önemlidir arkadaşlar. Fatih Harbiye romanında e, Doğu-Batı çatışmasına dikkat çekici şekilde yer verilir. Doğu-Batı çatışması burada e, okuyucunun gözünde Şinasi ve nişanlısının üzerinden anlatılmıştır. Şinasi'nin nişanlısı e, Doğu-Batı arasında kalmıştır. Ama bir vesileyle aslında batılı takıntısından uzak olunması gerektiğini öğrenir. E, bütün bunlar içerisinde Batı musikisi, Doğu musikisi, Batı'nın değerleri, Doğu'nun değerleri mesajları verilir okuyucuya. Atilla romanı tarihi romandır. Bir tereddüdün romanında Peyami Safa'nın bir dönem bohem hayatından izler taşımaktadır bu roman. Sonra tereddüt içerisindeki aydının e, doğruyu bulma gayretleri, ızdırapları, çalkantıları, buhranları ele alınır bu romanda. Matmazel Noralya'nın koltuğu, materyalist dünyayla metafizik arasında bazı karşılaştırmalar yapılır. Madde mana aslında bu romanda madde mana karşılaştırması yapılır ki e, mananın daha önemli olduğu kanaatine varılır. Yalnızlar romanı Peyami Safa'nın Ütopyası'nın yansıtıldığı romandır ki e, biz burada Yalnız'da Simeranya olarak görürüz o ütopyayı. Bu bakımdan önemli. Biz insanlarda yine e, millilik ve millilikten uzak olma ve bir aşk hikayesi anlatılır. Cumba'dan Rumba'ya, Selma ve Gölgesi bir polisiye romandır. Selma adlı kadının e, birçok kişiyi öldürmesi ve bu ölümlerde Selma'nın hep e, kendisini kurtarabilmesi anlatılmış. Arkadaşlar Cingöz Recai serisi Peyami Safa'nın çok önemli eserlerinden birisi. E, takma müstahar isimle yazıyor Cingöz Recai serisini. Burada Cingöz Recai'nin komiseri her defasında bir şehirde atlatması, o ustaca atlatmaları anlatılmış. Hikayeler içerisinde, hikayeler İstanbul hikayeleri gene e, Ötüken Neşriyat tarafından ortaya konuldu. Gün Doğuyor var. İnceleme kitapları içerisinde Türk İnkılabına bakışlar çok önemli. Büyük Avrupa Anketi, Felsefi Burhan, Millet ve İnsan, Mahutlar, Mistisizm ve Nasyonalizm, Sosyalizm, Doğu-Batı sentezi önemli arkadaşlar. Sanat, edebiyat, tenkit önemli. Ee, Osmanlıca, Türkçe uydurmaca, Sosyalizm, Marksizm, Komünizm, din, inkılap, irtica, kadın, aşk, aile yine öne çıkanlardan diğerlerinin önemsiz olduğunu elbette düşünmüyoruz. Ama öne çıkan inceleme kitapları, eğitim, gençlik, üniversite, yazarlar, sanatçılar, meşhurlar, yirminci asırda Avrupa ve biz, bunlar yazarın öne çıkan eserleri olarak da söylenebilir. Peyami Safa'dan sonra ise Türk Edebiyatı'nda önemli bir yere sahip olan başka bir roman yazarı, başka bir sanatçı. Aslında Ahmet Hamdi Tanpınar'ı bir yönüyle incelememek gerekir. Ahmet Hamdi Tanpınar iyi bir akademisyen, iyi bir şair, iyi bir roman yazarı, iyi bir deneme yazarıdır. Tanpınar bütün bunları bir estetik düzen içerisinde, estetik hassasiyetle oluşturabilmiş titiz bir kişi. Kadılık yapan babasıyla birlikte Anadolu'yu gözlemleme imkanı bulmuş. Bu gözlemleri neticesinde tabii Anadolu'nun ruhunu, ruhuna dokunabilmiş, Anadolu'nun değerlerine, Anadolu'nun estetiğine, Anadolu'nun inceliklerine temas edebilmiş Ahmet Hamdi Tanpınar. Ahmet Hamdi Tanpınar üniversitede Yahya Kemal'den ders alıyor. Bu onun için büyük bir avantaj. Bu ona çok olumlu şekilde dönüyor. Tabii Yahya Kemal'den aldığı edebi bilgiler, Yahya Kemal'den aldığı estetik bilgileri ve Yahya Kemal'den aldığı tarihi bilgiler, sanat tarihine dair bilgiler onun eserlerinde, onun hayata bakışında çok büyük e, basamaklar olarak, açtığı basamaklar olaraktan dikkatimizi çekiyor. Arkadaşlar, Yahya Kemal'in o titizliğini Ahmet Hamdi Tanpınar'da da görmekteyiz. Modern yazarlardan birisi modernizm akımından etkileniyor ya da modernizm akımına uygun eserler veriyor diyebiliriz. Şairlik vasfını kendisi çok önemsiyor. Her ne kadar şairlik vasfını önemsese de, hatta şairlik vasfını önemsediğini şu şekilde söyleyebiliriz. Ee, kendisi Yahya Kemal Beyatlı gibi Şiirlerin üzerinde çok titizlikle durmuş, inceleyip sık dokumuştur. Ee, kolay kolay eserlerini yayınlatmamıştır. Zaten bunun kitabı da, Tanpınar'ın kitabı da kendisinin vefatından sonra yayınlanmıştır. Ee, titiz dedik. Tıpkı Yahya Kemal Beyatlı gibi. Eserlerinde duygu, hayal, rüya, zaman, bu kavramları arkadaşlar unutmayın. Bu hem romanlarında hem de şiirlerinde karşımıza çıkacaktır. Özellikle zaman, rüya, hayal. Neden? Çünkü bu adamlar zamanın insan üzerindeki etkilerini esas alırlar ki rüya bilinç akışıyla, bilinçaltıyla alakalı, hayal de onların hem idealistliğini hem de e, psikolojiye yer vermesini yansıtır. Sürrealizm dedik, bilinç akışıyla alakalı. Sembolizm, Tanpınar şiirlerinde oldukça sembolik yaklaşır. Mecazlardan yararlanır ki soyut sözcüklere yer vermesi onların maddeden ziyade manayı seçmesine de delil teşkil eder. Tanpınar hakkında, özellikleri hakkında bunları söyleyebiliriz. Tanpınar'ın şiirlerine baktığımızda, eserlerine baktığımızda önce bütün şiirleri karşımıza çıkıyor. Bütün şiirleri arkadaşlar sonradan yayımlanmış bir kitaptır Tanpınar. Bu kitabı daha önceden tabi dergilerde yayınlanan şiirler halindedir. O şiirlerinin çoğunluğunda hece ölçüsünü kullanmıştır. Medeniyeti anlatmaya çalışmıştır. Türk medeniyetini anlatmaya çalışmıştır. Bir ideoloji halinde değil ama e, öz şiir anlayışını kaybetmeden kendi mesajlarını medeniyete dair vermiştir Tanpınar. Genellikle hece ölçüsünü kullandı. Bunu söyleyebiliriz. Romanda Mahur Beste, sahnenin dışındakiler, Huzur Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Aydaki Kadın var. Arkadaşlar Mahur Beste Osmanlı'nın son dönemlerinden bahseder. Osmanlı'nın bir mahur beste misali yıkılışına dair bilgiler yer alır. Sahnenin dışındakiler, milli mücadele, Anadolu ve İstanbul. Ortada bir sahne var ve sahnenin dışındakilerden söz edilir. Huzur'da Cumhuriyet'in kuruluşu var ki Huzur İnce Engin deyişiyle huzursuzluğun romanıdır. Ee, ortada bir yeni bir devlet var. Bu yeni devletle beraber insanların bir takım çalkantıları var. Ee, yazar bunu yansıtırken, Mümtaz İhsan Nuran üzerinden yansıtırken bir yandan hem bireysel e, çalkantıları, ruh iç alemini, iç monologları yansıtıyor, hem de e, toplumun medeniyeti tutuşu, medeniyeti yaşayışı, Değişen toplum, değişen e, dünya içerisinde toplumun geçmişle, maziyle bugün arasındaki bağlantıları kurmaya gayretini anlatıyor. Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nde e, yazar zamanın getirdikleri karşısında insanın durumunu, modern hayatta insanın ayakta kalma gayretini, doğruyu bulma gayretini, e, Hayri İrdal ve çevresindeki insanlar çerçevesinde okuyucuya yansıtıyor. Arkadaşlar öykü kitabı içerisinde, bu arada Aynadaki Kadın'ı da söyleyelim, romanda Aynadaki Kadın var. Abdullah Efendi'nin Rüyaları, Yaz Yağmuru. Onun hikayelerine baktığımızda yine durum hikayeleri ağırlıklı olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar denemede beş şehri kesinlikle unutmayalım. Ee, roman içerisinde huzur ve saatleri ayarlama enstitüsünü unutmayalım. Beş şehirde e, bir gezi yazısı gibi düşünmeyin. Bunu sadece gezi yazısı değil, o şehre dair fikirlerini de beyan etmesi bakımından denemedir. Beş şehirde arkadaşlar Erzurum, Konya, Ankara, Bursa ve İstanbul anlatılır. Yaşadığım gibi bir başka deneme kitabı, makale inceleme kitapları içerisinde Yahya Kemal hocasını anlattığı kitap. on dokuzuncu asır Türk Edebiyatı kitabı arkadaşlar, Türk Edebiyatı'nda en öne çıkan Türk Edebiyatı tarihi kitaplarından bir tanesi. Edebiyat üzerine makaleleri var. Tanpınar'ın duygu, hayal, rüya kavramlarını unutmazsak, Yahya Kemal'in öğrencisi olduğunu unutmazsak, öz şiir anlayışı ile şiirler yazdığını ve şiirlerinde titiz davrandığını unutmazsak, bu Tanpınar'a dair kolay kolay soru kaçırmayız inşallah. O onun şiirlerinin yaşarken yayımlanmadığını bilelim. Huzurun içeriği, saatleri ayarlama enstitüsünün içeriğini unutmayalım. Beş şehri, beş şehrin deneme olduğunu unutmayalım ve on dokuzuncu asır Türk Edebiyatı'nda e, Osmanlı'nın son dönemindeki o sanatçıları e, kendine özgü bir titizlik çerçevesinde ve estetiği de geri planda bırakmadan ele aldığını unutmayalım arkadaşlar. E, Cumhuriyet dönemi Türk romanına dair söyleyeceklerim bugünlük bunlar. Bir iniş dünyasına esas alan sanatçılardan Peyami Safa ve Tanpınar hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.